Ben kendim antidepresan olduğum için. <laughs>
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Gerek duymuyorum yani. Ya spor, hayata erken başlamak, düzenli bir hayat, normal bir hayat yani, normal. Marjinal olmayan bir hayat her zaman antidepresan yani. Düzgün yaşamak, efendi efendi yaşamak, ne bileyim gerektiği gibi harcamak, gerekmediği zaman harcamamak. Yani her şeyin normalini yapmak. Yani bir, birileri için yaşamamak, bunlar antidepresanlık işler zaten. <laughs> Diyorum.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim çok enteresan.